Milli Eğitim Bakanlığı bugün yeni kayıt ve kayıt yenileme işlemlerinin başladığını duyurdu. Tabi sınav sonuçları açıklamadan yeni kayıt ve kayıt yenileme işlemleri nasıl başlar diye birçok öğrencimiz bize sormaya başladı. Biz şimdi bakanlığın yayınladığı kılavuzla ilgili kısa bir açıklama yapacağız ve bilgilendirme metinleriyle birlikte süreci size anlatmaya çalışacağız. Şu anda kimler yeni kayıt ve kayıt yenileme yapmalı? Öncelikle bugün yapılan duyuruyla ve odm.meb.gov.tr adresindeki açılan sistemle birlikte şu ana kadar açık lisede kaydı olmayan öğrencilerin yeni kayıt ve kayıt yenileme işlemlerinin başladığını belirtmiş olalım. Slaytımızın ikinci bölümünde kimlerin yeni kayıt ve kayıt yenileme işlemleri yapabileceğini söyleyelim. 2023-2024 eğitim ve öğretim yılı birinci döneminde, yani Eylül'de başlayan kayıtlarda arkadaşlar, örgün ve ortaöğretim kurumlarında aktif kaydı olmayan öğrenciler, yani bu madde örgün öğrencileri ilgilendiriyor. E-okul sisteminde kaydı olmayan öğrenciler için ilk kayıt işlemleri ve açık lisede okuyan öğrenciler için bu Eylül döneminde kayıt yaptırmamış ve dolayısıyla Aralık sınavına girmemiş olan öğrencileri belirtiyor bu madde. Yani arkadaşlar, siz Aralık sınavına girmediyseniz, Eylül'deki kayıtları kaçırdıysanız işte sizin için ilk kayıt ve kayıt yenileme işlemleri başladı. Burada donuk ve silik öğrenciler için de ilk kayıt ve kayıt yenileme işlemlerinin başladığını belirtelim. 4 Ocak tarihinde başlayan kayıt yenileme ve yeni kayıt işlemleri 22 Ocak tarihine kadar devam edecek. Burası çok önemli arkadaşlar. Yani 4 Ocak'ta başlayan kayıtlar 22 Ocak'a kadar devam edecek. Ondan sonra aktif öğrencilerin kaydı başlayacak. Yani aktif olmayan öğrenciler için çok da fazla süre yok. Yaklaşık 15 gün süre var. Peki aktif kaydı olan öğrenciler ne yapacak? Yani Aralık sınavına girmiş öğrenciler ya da Aralık sınavına girmek için başvuran öğrenciler ne yapacak? Bu öğrenciler sistemlerinde aktif olduklarını zaten görüyorlar ve bu öğrenciler şu anda sınav sonuçlarını bekliyorlar. Peki sınav sonuçları ne zaman açıklanacak? Resmi takvime göre 24 Ocak tarihinde açıklanacak ve hemen 24 Ocak tarihinde sistem kayıt yenileme işlemlerini başlatacak ve bu öğrenciler Mart sınavı için kayıt yenileme işlemlerini yapacaklar. Aktif kaydı olan öğrencilerin sadece bankaya ücret yatırmalarının yeterli olduğunu biliyoruz. Yani Halk Eğitim Merkezi'ne gitmeniz gerekmiyor. Bu öğrenciler için de süre kısa. Yani ilk kayıtlarda yaklaşık bir aylık bir süremiz vardı ama ikinci dönem sınavlarının kayıtlarında 24 Ocak'tan 5 Şubat'a kadar yaklaşık 10-15 günlük bir süremiz var. Bu süreyi kaçırmayalım. Yine ders seçimleri de bu süre içerisinde olacak. Şimdi ders seçimleri önemli. Daha sınav sonuçları açıklanmadı ama ders seçimleri 5 Ocak'la 5 Şubat tarihleri arasında yapılacak. Yani biz şu anda ilk kayıt ve yeni kayıtlara başlayan öğrenciler için ders seçimlerinin 1-2 gün içerisinde açılacağını biliyoruz.
Ama aktif kaydı olan öğrencilerin kayıtları 24 Ocak'ta başlayacağı için bu öğrencilerin de 24 Ocak'ta ders seçimleri aktif olacak ve tüm öğrenciler için 5 Şubat tarihinde ders seçim işlemleri de bitecek arkadaşlar. Ders seçimi yapmayan öğrenciler sınava giremeyecek mi? Ders seçimi yapmayan öğrencilerin ders seçimlerini sistem otomatik olarak yapıyor ve dolayısıyla sistemin seçtiği derslerden sınava girmek zorundasınız. Peki burada aktif miyim, donuk muyum ya da silik miyim diye sorular soruluyor bize. Bunu cevaplayalım. Peki aktif öğrenci kimdir? Son kayıt, yani son yapılan kayıt yenilemede ücret yatıran tüm öğrencilerin sisteminde aktif yazar. Yani bu öğrenci aktif bir öğrencidir. Donuk ne demek? Son yapılan kayıt yenilemede ücret yatırmayanlara biz donuk diyoruz. Yani Eylül ayında bir önceki sınav olan Temmuz ayında kayıt yenileme için ücret yatırdınız. Ama Aralık sınavı için Eylül ayında ücret yatırmadıysanız son yapılan sınavda ücret yatırmadığınız için sistem sizi donuk öğrenci pozisyonuna sokuyor. Bunun herhangi bir etkisi yok arkadaşlar. Siz bir sonraki sınavda ücret yatırdığınız zaman direkt aktif hale geliyorsunuz. Silik öğrenci de 2 veya daha fazla, yani artık Temmuz'da da kayıt yaptırmamış, Eylül'de de kayıt yaptırmamış, en az 2 dönem kayıt yaptırmadıysanız silik öğrenci oluyorsunuz. Donuk ya da silik öğrenci olmanın herhangi bir negatif durumu yok. Sadece mezuniyetinizi uzatır. Yani ben silik bir öğrenciyim, tekrar evrak götürmem gerekiyor mu? Hayır. Ücret yatırır yatırmaz silik öğrenciniz aktif öğrenciye döner. Bazen dönmediği durumlar oluyor. Bu durumlarda Halk Eğitim Merkezi'ne gidip ben ücretimi yatırdım deyip öğrenci bilgilerinizi verip sizi tekrar aktif hale getirmelerini söyleyin. Onlar zaten sistemden sizin ücret yatırıp yatırmadığınızı görüyorlar. Özetleyelim. 4 Ocak'ta hiç kayıt yaptırmayanlar açık lise kayıtlarına başlıyorlar. 24 Ocak'ta birinci dönem sınavına giren arkadaşlar ikinci dönem kayıtlarını yaptırıyorlar. Ve 5 Şubat'a kadar tüm öğrencilerin ders seçim işlemleri bitmiş oluyor. Peki ikinci dönem sınav tarihleri ne zaman? 16-17 Mart tarihlerinde. Neden bu kadar erken? Normalde biz Mart sonu Nisan başı sınavları yapıyoruz. Bu sene 2024 mahalli seçimler olduğu için muhtemelen takvimi 2 hafta geri aldılar. Bu bizim için dezavantaj mı? Evet, çünkü sınava çalışmak için az bir süremiz kalıyor. Dolayısıyla burada ikinci dönem ders seçimlerini yaptıktan sonra sınavlara sıkı sıkı çalışmak gerekiyor arkadaşlar. Birinci dönem sınavlarında birçok öğrenci böyle biraz sudan çıkmış balığa döndü sınavlarda. Bunun farkındayız. Sınav çalışmak bir teknik işidir. Daha önce hiç sınava çalışmadınız. Bunu gayet normal karşılıyoruz. Ders notlarımızı ve videolarımızı sıkıca takip etmenizi öneriyoruz. Önümüzdeki günlerde 2023 Aralık sınav sorularında çözüm videolarını sistemlerimize yüklemiş olacağız arkadaşlar. Önümüzdeki süreçte bilgilendirme videolarımız devam edecek.